Belki de izleyicilerimiz bazı örnekler duymak isterler. Özellikle peygamber gelenekleri hakkında. Bize birkaç örnek verebilir misiniz acaba peder?
Tabii ki. Evet, bunlar dosyalarda mevcuttur. Peygamberlik gelenekleri dosyalarda var. Örneğin peygamberlik geleneklerinde terörizm konusu üzerinde konuşabiliriz. Sahih-i Buhari içerisinde kelle vergisi konusundaki 3002 sayılı hadiste şöyle der. Ebu Hureyre anlatır. Biz camideyken peygamber dışarı çıktı ve hadi Yahudilere gidelim dedi.
Hı hı.
Beytül Midras'a varana kadar gittik.
Hı hı.
Burası Yahudilere aitti. Onlar dedi ki, eğer İslam'ı kabul ederseniz güvende olacaksınız.
Hı hı.
Dünyanın Allah ve peygamberine ait olduğunu bilmelisiniz. Ve ben sizi buradan sürmek istiyorum. Aranızda evi ya da toprağı olanların bunu satma izni vardır. Bunun dışında dünyanın Allah'a ve peygamberine ait olduğunu bilesiniz. Yahudilere gidelim. Güvende olmak için İslam'ı kabul edin. Bunu reddettikleri zaman onlarla savaşmaya başladı. Beni Kureyza, Beni Nadir, Hayber'in Yahudileri. Birçoğunu katletti ve birçoğunu evlerinden sürdü. Sahih-i Buhari'nin imam hakkındaki bölümünde 25. hadiste ayrıca şu anlatılır. İbni Umar anlatır. Allah'ın peygamberi dedi ki insanlar Allah'tan başka tanrı olmadığını ve Muhammed'in onun elçisi olduğunu kabul edinceye kadar onlarla savaşmam emredildi.
Hı hı.
Savaşmak, insanlarla savaşmam emredildi cümlesi kaç kez geçer biliyor musunuz? Daha önce de söylediğim gibi 102 kez geçer. Terörizm ve katliam tehdidi. Bu gerçekten çok kötü. Terörizm ve katliam.
Bazı izleyicilerimiz verdiğiniz bilgiler konusunda aynı fikirde olmayabilirler.
Bilgisi olanlar bunu paylaşsınlar.
Hı hı.
Terörizm ve şiddet hakkında birkaç gerçek eklemek istiyorum. İbn Hişam'ın Peygamber'in Biyografisi adlı kitabında bir örnek var. Çok net bir örnek. Cilt 2, sayfa 340 ile 342 arası. Bu, Ebu Sufyan'ın İslam'ı kabul etmesiyle ilgili. Ne oldu? Kelimesi kelimesine şöyle diyor. Allah'ın Resulü'nün amcası Ebul Abbas onu Muhammed'in huzuruna getirdiğinde Muhammed şöyle dedi. Başına taş yağsın Ebu Sufyan. Allah'tan başka tanrı olmadığını hala görmedin mi?
Ebu Sufyan ise tek Allah'a inandığını söyledi. Muhammed ona başına taş yağsın Ebu Sufyan, benim Allah'ın elçisi olduğumu hala görmedin mi diye sordu. Ebu Sufyan bu konuda aklımda hala kuşkular var dedi. Bunun üzerine Ebu'l Abbas, Ebu Sufyan'ı oraya getiren kişi Muhammed'in amcası şöyle dedi. Başına taş yağsın, İslam'ı kabul edip Allah'tan başka tanrı yoktur ve Muhammed Allah'ın elçisidir de dedi. Yoksa senin kafanı kesecek. Bunun üzerine Ebu Sufyan gerçeğe şehadet etti ve İslam'ı kabul etti.
Hı hı. Hı hı.
Neden kabul etti?
Hı hı.
Çünkü kılıçla tehdit edildi. Bu çarpıcı bir örnektir. Ebu Sufyan gerçeğe şehadet etti ve İslam'ı kabul etti. Çünkü kılıçla tehdit edildi. İşte bu çok çarpıcı bir örnek. Bunu her zaman size anlatabilirim. Evet, şimdi terör eskiden beri varmış.
Etkileyici.
Müthiş bir öykü. Arap Ansiklopedisi 11. cilt 3245. sayfada şöyle der. Cihat, İslam'ı kılıçla yaymaktır ve tüm Müslümanların ortak sorumluluğudur. İslam'ı kılıçla yaymaya cihat adı verilir. İslam'ı kılıçla yaymayı terörizm olarak adlandırmak yerine buna cihat adını veriyorlar.
Evet.
Dikkatinizi çekerim, terörizm değil.
Hı hı.
Bunun adı cihat. İslam'ı kılıçla yaymak.
Hı hı. Büyük olasılıkla çoğunluk bu öğretiyi takip etmez. Cihadın günaha ve kötülüğe karşı savaşmak olduğunu söylerler. Bu tür cihat konusunda siz ne düşünüyorsunuz peder? Bunu bizler nasıl anlamalıyız?
Ne istersek onu anlayabiliriz ama her zaman İslami kitaplara dönmeliyiz.
Evet. Evet. Hı hı.
İslami kitapları böyle açıklayamıyoruz.
Hı hı.
Kitaplar bize cihadın İslam'ı kılıçla yaymak olduğunu öğretiyor. Ve burada, evet, Sahih-i Buhari'de dinden dönenler hakkındaki bölüm 7008.
Bunun başka örnekleri var mı?
hadis anlatan İkrima, bazı zındıklar, ateistler Ali İbni Ebu Talip'e getirilirler ve Ali onları yakar. Bunun haberi İbni Abbas'a ulaşınca şöyle der: ben onun yerinde olsaydım onları yakmazdım. Çünkü Allah'ın Resulü bunu yasakladı. Ben onları Allah'ın Resulü'nün buyruğuna göre öldürürdüm. Her kim İslam'dan dönerse onu öldürün.
Hı hı.
Öldürün.
Hı hı.
Yakmayın. Cinayet hala teröristliktir.
Sahih Buhari cihat konusundaki bölüm 2855. hadis Abdullah İbni Ebu Evfa anlatır. Allah'ın Resulü der ki, cennet kılıçların gölgesi altındadır. Cennet kılıçların gölgesi altında.
Hı hı.
Cennet ve kılıç düşünebiliyor musun?
Bu hadislerin anlattığı gibi gerçekten olmuş mudur?
Bu çok saçma.
Yoksa bunlar öykülerden mi ibarettir? Bunu anlamak istiyorum. Evet.
Bunlar öykü değildir. Gerçekten olmuştur.
Hı hı.
Başka bazı gerçek olaylara da değineceğiz.
Hı hı.
Şimdi ilk olarak Ebu Rafi İbni Abdullah adlı bir Yahudiye suikast. Sahih Buhari'nin askeri seferleri anlatan bölümünde 4088. hadis şöyle der. El-Bera İbni Azib tarafından anlatılır ve Allah'ın Resulü Ebu Rafi adlı Yahudi'ye bir grup adam gönderdi. Abdullah İbni Atik gece eve girdi ve adam uyurken onu öldürdü. Cinayet. Ve Kab İbni el-Eşref adlı başka bir Yahudinin suikastla öldürülmesi. Bu da Sahih Buhari'nin askeri seferler bölümündedir. Hadis 4087 şöyle der. Cabir İbni Abdullah tarafından anlatılır. Allah'ın Resulü sordu. Kab İbni el-Eşref'i öldürmeyi kim ister acaba? Bunun üzerine Muhammed İbni Mesleme kalkıp şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, onu benim öldürmemi ister misin? Muhammed ona evet dedi. Adam gece Kab'ın üvey kardeşi Ebu Nail ile birlikte Kab'a gitti. Kab onları tahkim edilmiş evine buyur etti ve yanlarına indi. Karısı nereye gidiyorsun diye sordu. O da Mesleme ve üvey kardeşim Ebu Nail'e gelmişler. Onları karşılayacağım dedi. Karısı içimden bir ses onun elinin kanlı olduğunu söylüyor dedi. Ve karısı onu uyarmasına rağmen biri benim kardeşim İbni Mesleme, diğeri de üvey kardeşim dedi. Bana bir kötülükleri dokunmaz dedi. Mesleme iki adamla içeri girdi. Ve adamlara şöyle dedi. Kab geldiğinde ben onun saçını tutup koklayacağım. Saçını tutup başını elimle tuttuğumu gördüğünüzde ona vurun. Kab İbni el-Eşref giysilerine sarılı bir halde yanlarına geldi ve parfüm kokuyordu. Mesleme ona ben hiç böyle güzel bir parfüm kokusu almamıştım dedi. Başını koklamama izin verir misin? Kapta evet dedi. Mesleme saçını kokladı ve yanındakileri de koklattı. Ardından başını koklamama izin verir misin dedi. Kapta evet dedi. Mesleme başını sıkınca tuttuğunda yanındakilere hadi dedi. Ve onu orada öldürerek gidip peygambere haber verdiler. Bu gerçekten cinayet. Büyük bir cinayet. Bu korkunç, çok korkunç.
Daha da kötüsü var. Evet, onu da anlatacağım. Raft el-Unof adlı kitabın 3. bölümü. 481. sayfasında İbn Ebu el-Hayki'nin öldürülmesi öyküsü yer alır. Bu adam Hayber'in Yahudilerinden biriydi. Ve olay şöyle anlatılır. Hazrak'tan 5 kişi onu bulmaya gitti. Allah'ın Resulü Abdullah İbni Atik'in onlara önderlik etmesini emretti. Hayber'e ve Al-Hakiki'nin evine gece varacak şekilde yolculuk ettiler. Önce evin etrafını sardılar, ardından kapısını çaldılar. Karısı kapıya gelip kim olduklarını sordu. Onlar da biz Arabız dediler. Karısı da buna karşılık onun dostusunuz, içeri gelin dedi. İçeri girmenin ardından kapıyı kilitlediler. Adamın yatak odasına girdiler. Karısı çığlık atarken adamı öldürdüler. Ve karanlık olmasına rağmen adam çok beyaz olduğu için onu görebiliyorlardı. Karısı çığlık attığı zaman içlerinden biri kılıcını kadına doğru kaldırdı. Korkutmak için. Ve adama kılıçlarıyla saldırırken Abdullah İbni Enis kılıcını El-Hakiki'nin karnına sapladı. Evet, kılıcı böyle sapladı ve ölene kadar tuttu. Adam yardım yardım diye feryat ederek öldü. Ardından oradan ayrılıp Allah'ın Resulüne gittiler ve düşmanı öldürdüklerini söylediler. Onu kimin öldürdüğü konusunda tartıştılar. Çünkü her biri kendisinin öldürdüğünü söylüyordu. Bunun üzerine Allah'ın Resulü kılıçlarınızı bana verin dedi. Kılıçları kokladığı zaman adamı öldürenin Abdullah İbni Enis olduğunu anladı. Ve şöyle dedi: bu İbni Enis'in kılıcıdır. Adamı öldüren odur. Kılıcı kokladı ve kimin öldürdüğünü anladı. Dedi ki onu öldüren İbni Enis'in kılıcıdır. Adamı öldüren odur. Çünkü kanının izleri hala üzerinde duruyor.
Evet.
Bu adamın karnına saplanan kılıçtı. Bunların hepsi suikast öyküleri ve bugün de Irak'ta ve Amerika'da Zarkavi ile devam ediyor. Hepsi aynı. Hepsi suikast. Çok korkunç. Cinayet. Evet. Berbat.
Hadisler İslam peygamberinin Yahudiler ve Hristiyanlara nasıl baktığını gösterir mi peder?
Kesinlikle. Sahih Müslim'de Cihat ve Seferler kitabında 4693.
Hı?
hadis şöyle der. Ömer İbni el-Hattab tarafından anlatılır. Allah'ın Resulü'nün şöyle dediğini işitmiştir. Yahudileri ve Hristiyanları Arap Yarımadası'ndan kovacağım. Burada Müslümanlar dışında kimseyi bırakmayacağım. Yahudileri kovacağım. Irkçılıktır. Bu ırkçılıktır. Ve yine Sahih Müslim'de Selamlar kitabı hadis 5789'da Ebu Hureyre Allah'ın Resulü'nün şöyle dediğini aktarır. Yahudiler ve Hristiyanlar sizi selamlamadan önce siz onlara selam vermeyin. Onlarla yolda karşılaşırsanız onları yolun en dar kısmından geçmeye zorlayın. Sevgi nerede?
Burada sevgi nerede? Sahih Müslim'de tövbe hakkındaki bölüm hadis 7188 şöyle der. Ömer İbni Abdülaziz'in babasından aktardığı öyküye göre Muhammed der ki, bir Müslüman öldüğünde Allah onun yerine bir Yahudi ya da Hristiyanı cehennem ateşine kabul edecektir. Yahudi ya da Hristiyan. <laughs> Bu çok acayip. Allah Müslümanı bir Yahudi ya da Hristiyan aracılığıyla kurtaracakmış. Sahih Müslim Tövbe Kitabı hadis 7187'de şöyle der. Ebu Burda'nın babasının aktardığı öyküye göre peygamber şöyle demiştir. Diriliş gününde Müslümanlar arasından bazıları gelir.
Hı hı.
Günahları dağlar kadar ağırdır. Allah onları bağışlar ve onların günahlarını Yahudilerle Hristiyanlara yükler.
Çok tuhaf ha? Evet.
Neden tüm bunlar?
Hepsi.
Bütün günahlarımızı Mesih yüklendi.
Hı hı.
O halde neden bize?
Sizinki, benimki, tüm insanlığın günahları.
Amin.
Gerçekleşen suikastlar hakkında bize daha çok bilgi verebilir misiniz? Hı hı.
Tabii ki. Müslümanların suikastlerden sevinç duymaları gerçekten çok üzücü. Musa el-Zarkavi başları kestiği zaman onu alkışladılar. Bu onun Irak'ta müminlerin emini ilan edilmesine yol açtı. Bunu sürgündeki terörist Halife Usama bin Laden ilan etti. Suikastlere başka bir örnek ise İbn Hişam'ın Peygamberin Biyografisi adlı kitabında Askeri Seferler başlığı altında bölüm 2 sayfa 617. Burada Kirfa'nın öldürülmesini okuruz. Kays Kirfa'yı zalim bir biçimde öldürdü. İki bacağına bağladığı halatların diğer ucunu da iki deveye bağladı. Develeri zıt yönlere sürünce onu ikiye ayırdılar. Evet, bacaklarından. Yine İbni Hişam'ın Peygamberin biyografisinde askeri seferler başlığı altında şunu okuruz. Ebu Musab İsmail, Beni Emir İbni Uf kabilesinden Ebu Efa adlı çok yaşlı, 120 yaşında bir adamı anlatır. Bu adam İslam'ı kabul etmemişti. Salim onu bahçede uyurken gördü ve kılıcını yatağını delip geçecek kadar şiddetli bir biçimde ciğerine sapladı ve onu vahşi bir biçimde öldürdü. Onu uyurken gördü ve kılıcını yatağını delip geçecek kadar şiddetli bir şekilde ciğerine sapladı.
Yine İbn Hişam'ın Peygamberin biyografisinde askeri seferler başlığı altında 1. bölüm sayfa 173 Esma bint Mervan adlı başka bir kadına suikastten söz eder. Ve şöyle der. Abdullah el-Harit babasından duyduğunu anlatır. Kör bir adam olan Ömer İbni Edi, Bani Ümeyne'den Esma bint Mervan'a geldi. Gecenin yarısında geldi. Devamını şöyle anlatıyor. Bunu kitaptan okuyacağım ki izleyiciler benim sözcüklerimi değil, sadece kitapta yazılı olanı duysunlar. Ben yalan söylemiyorum. Kadının çocukları uyuyordu ve onlardan birini emziriyordu. Çocuklar uykuda ve kadın küçük oğlunu emziriyor. Adam kör olduğu için kadına dokundu ve bebek emzirdiğini anladı. Bebeği diğer tarafa itti. Bebeği alıp atıyor. Ardından kılıcını kadının göğsüne sapladı. Kılıç kadının sırtından çıktı. Tanrı nerede? Bir adam bir insanın canını alıyor. Nerede Tanrı? Neden yargıyı Tanrı'ya bırakmıyorlar? Tanrı nerede? Bana cevap versene. Adam dışarı çıktı ve sabah olunca peygamberle duaya gitti. Herkes oradan ayrılınca peygamber ona Mervan'ın kızını öldürdün mü diye sordu. Evet. Babamın adına ant içerim ki öldürdüm. Ey Allah'ın Resulü dedi. Ömer kadını öldürmekle peygamberi kızdıracağından korkuyordu. Onu kızdırdığını düşündüğü için şöyle sordu ona. Ey Allah'ın Resulü, bunun kötü sonuçları olacak mı? Muhammed şöyle yanıtladı. Bu iki keçinin bile umrunda olmaz. Sorun yok. Peygamber etrafındakilere dönüp şöyle dedi. Eğer Allah'a ve Resulüne yardım eden birini görmek isterseniz Ömer İbni Edi'ye bakın. Bunun üzerine Ömer İbni El-Hattab şöyle dedi. Şu kör adamın Allah'a nasıl hevesle itaat ettiğine bakın. Resul şöyle dedi. Ona kör deme, içgörüsü var. Ona dokunma, içgörüsü var. Suikast öyküleri, evet. Bugün suikastleri duyduğumuzda bunu yapan insanların yanlış yönlendirildiğini düşünüyoruz. Ancak bu doğru değil. Bunun kaynağı ilk günlerdeki suikastlerden geliyor. Hepsi cinayet. Rab merhamet et.
Amin. Bunların tümü bireysel suikastlerin örnekleri. Hadislerde ya da peygamberin biyografisinde grup suikastleri var mı acaba peder? Bu konu hakkında bilgi alabilir miyiz?
Grup mu?
Evet.
Evet, tabii ki. Sahih Buhari askeri seferler hakkındaki kitap hadis 4078 İbni Ömer anlatıyor.
Hı hı.
Beni El-Nadir savaştı. El-Nadir kabilesi ve Peygamber onları sürdü ve Beni Kureyze savaştı ve bunun üzerine peygamber erkekleri öldürüp kadınları, çocukları ve malları Müslümanlar arasında paylaştırdı. Medine'deki tüm Yahudileri oradan kovdu. Bunlar Beni Kaynuka ve Beni Harita'yla Medine'nin tüm Yahudileriydi. Hepsini. Evet. İbn-i Hişam'ın Peygamber Biyografisi 2. bölüm 209. sayfa birkaç baskından söz eder. Şöyle der, anlatan Muhammed İbni İshak el-Metlabi, peygamberin kendisi 27 baskına katıldı. Bizzat 27 baskına katılmış. Bunlar arasında Hezve, Dan ve El-Avva vesaire vesaire vardır. İbn-i Hişam Peygamberin Biyografisi kitabında Muhammed'in katılmadığı sefer sayısının 38 olduğunu söyler. Peygamber 27 baskına katılmış ve 38'ine katılmamış. Bu da 65 baskın ve sefer yapıldığını gösterir. Bunların tümü 10 yılda oldu. 10 yılda 65 baskına önderlik etti. Yani aşağı yukarı yılda 6 baskına. 10 yıl boyunca hiç durmadan 2 ayda bir baskın yapmışlar. 2 ayda bir baskın. 10 yılda 65 baskın yapılmış. Peygamber 27 baskına katılmış, 38'ine katılmamış. Hiç durmadan ayda bir baskın yapmışlar. Bu gerçekten çok kötü. Evet.
Hı hı hı. Arap kabileleri İslam öncesinde de birbirlerine saldırırlardı ve İslam'ın ortaya çıkmasından sonra da bu devam etmiş. İslam bunların doğasını değiştirmek için bir şey yapmadı mı peki?
Tam aksine İslam'ın tarihi kanla doludur.
Hı hı. Hı hı.
Önceki bir bölümde İslam'ın bir kan gölü olduğundan söz etmiştim.
Evet.
Hasan el-Garip İslam'da Dinden Dönmek adlı kitapta buna değinir. 112. sayfada şöyle der. Sadece Halid bin Velid ve Beni Hanife arasındaki savaşta bile ölü sayısı 20 bindir. 20 bin! El-Mesudi'nin Murok el-Taab kitabında da Deve Savaşı'nda 13 bin kişi ve buna ek olarak 5 bin kişinin, yani toplam 18 bin kişinin öldürüldüğü anlatılır. Murok el-Taab Sıffın Savaşı'nda ise 70 bin kişinin öldürüldüğünü söyler. İbn el-Etir, El-Kamel adlı kitabında Emevilerin kendi aralarındaki savaşlarda dahi 52 bin kişinin öldürüldüğünden söz eder. İbn Ketir Başlangıç ve Son adlı kitabında o dönemde 575 bin kişinin öldürüldüğünü söyler. Öldürülen Hristiyan ve Yahudilerin sayısı buna dahil değildir.
Hı hı. Bu kadar kan dökülmüş olması gerçekten çok korkunç.